Sevimli bir aile fotoğrafı. Ama acımasız Evelina bundan hoşlanmıyor.
Nice.
Artık buranın patronu benim. Kenara çekil.
Hi.
Anne! Hadi denklemi çözelim. Cevabı biliyorsanız yorumlara yazın. Kırık bir oyuncak seçelim. Bir törpü kullanalım. Bir göbek şekillendirelim. Bir kafa. Sevimli kulaklar. Boyaları seçelim. Renkleri karıştıralım. Ayıyı boyayalım. Kalpli baskı. Bir çizgi çizelim. Bir kumbara. Yaşasın. Çok para topladım.
Yippee!
Kumbaram doldu.
Good.
Hayalim için yeterli olmalı. Bir klavye. Saklamam gerekiyor. Yatağın altında kimse bulamaz. Kızım, öğle yemeği zamanı. Geliyorum baba. Şuna da bakın. Burada ne varmış?
Aha.
Çok çalışmak zorunda kalmak mı?
Let's go.
Yatak yok edildi. Bingo. Ne keşif ama. Bu çok lezzetliydi. Tüm paralar gitti mi yani? LaLiLu hayalimin gerçekleşmesine yardım et.
Okay.
Oyun zamanı. Parçalar sepete giriyor. Klavye için tabanı kullanacağız. Tuşları keselim. Kontrol paneli. Hoparlörleri takalım. Klavyeyi sabitleyelim. Bir tabure. Çalalım mı? Bütün aile alışverişe gidiyor. Kızlar, size 100'er lali dolar veriyorum. Ne isterseniz alın.
Okay.
Pembe bir klavye.
Wow.
İnanılmaz. Yeteneğin var. Pekala. Şimdi kesinlikle bir gitar için yeterli para olacak. Alacağım. Kulaklarım. Klavyem ne olacak? Bu tam sana göre. Karton mu? Ne oldu canım? Aa, o yine. Yürüyüşe çıkmak ister misin?
Uh-huh.
Hadi parka gidelim. Vay canına. Dondurma. Biraz istiyorum. Bir saniye.
Okay.
Siparişiniz yakında hazır olacak. Polimer kili çıkaralım. Bir top oluşturalım. Düzleştirelim.
Bir file koyalım. Dokuyu aktaralım. Hazır. Waffle'ı keselim. Yumuşak kil alalım. Dondurmayı yerleştirelim. Kocaman bir külah. Damlalar ekleyelim. Bir çift şeker pipeti. Porsiyonunuz hazır.
Thank you.
Afiyet olsun. Süper külah. Ne eşsiz bir tarz. Acımasız anne ne planlıyor?
Yes.
Dondurmam nerede?
Huh?
Üzülme. Biraz pamuk şeker ye. Mary'nin odasına bir bakalım. Tabletten bıktım. Çok sıkıcı. Belki de oyuncaklarla oynamalıyım. Bir fikrim var. Sandıkta ilginç neler var?
Wow.
Uno kartlarını alalım. Ufaklık seç.
Ooh.
Bunları aldım. Ama çok ağırlar. Daha küçük kartlar çıkaralım. Onları üst üste koyalım. Bir kibrit kutusu alalım. Boşaltalım. Boyayalım. Bölümlere ayıralım. Kartları koyalım. Uno, tüm ailenin en sevdiği oyundur. Bakın ne buldum. Kartları dağıtacağım. Ne yapıyorsun canım? Hadi oynayalım.
Okay.
Sıra sende. Bir tur daha. Ne oyun ama. Kazandım.
Yay!
Sevgilim. Benimle biraz zaman geçir. Çok sıkıldım. Babacığım, buraya yeni geldin. Ayılarla oynamak zorunda mı kalacağım? Anne ve baba rolünde olacaklar. Bu ses nedir? Barbie olabilir mi? Evde kimse yok. Beni kandıramazsın. Tamam, içeri gel. Selam, bugün anne günü. Sinema biletlerim var. Hadi gidelim, eğlenelim. Silüetin etrafından geçelim. Şekli keselim. Sapları bükelim. Çerçeve kalsın. Renkli lensler yerleştirelim. Bir çift daha. Yeni deneyimler için 3D gözlük. Patlamış mısır var mı?
Uh-huh.
Afiyet olsun.
Thank you.
Çok lezzetli.
Wow.
Devam edin. Eğlenin. Size göstereceğim.
Aha.
Aa, bunu kim yaptı?
Huh?
Hanımefendi, bununla hiçbir ilgimiz yok.
Okay.
Üşüyor musunuz? Hadi ortalığı ısıtalım. Yangın mı? Çabuk kaçın. Panik yapmayın. Söndüreceğiz. Barbekü zamanı. Ne çabuk döndünüz. Nasıldı? Yani ben gitmeliyim canım. Bu kadar erken mi gidiyorsun? Hindi mi?
Yummy.
Sebzeleri doğradım.
Oops.
Nereye gittiğine dikkat et. Üzgünüm. Bu bir kazaydı. Vay canına. Ne tatlı bir oyuncak. Bir bulut alalım. Keçeyi iğneleyelim. Bir yüz çizelim. Sevimli burun. Gözler. Bir sürü pompon. Bir kuyruk ekleyelim. Kürkü tarayalım. Sevimli bir kedi. Kedicik bir fareyi kovalıyor. Aa, ne kadar tatlı. Seni temizlemem gerekiyor. Baba, onu alabilir miyiz? Neden olmasın?
What?
Seçimini yap. Ya o kalır ya ben. Evelina bekle. Seni geride bırakmayacağım. Sessiz ol kedicik. Kedi bu tür kelimeleri anlamıyor. Dur.
Oh no.
Olamaz. Çabucak temizlemek gerekiyor. Bu dağınıklık nedir? Kedicik Evelina'yı hatırlıyor. Onu almayacağız demiştik. Lalilu, temizlik kıyafetlerine ihtiyacım var. Tıpkı onunki gibi. Ne? Şablonu uygulayalım. Bir kurdele ekleyelim. Dantelle süsleyelim. Parçaları keselim. Bir cep takalım. Bir tel alalım. Kareli baskı, başörtü ve bir önlük. Temizlik için mükemmel. Bazı işleri halletmeliyim.
Bye.
Ben toparlayacağım sevgilim. Seninle olduğum için ne kadar şanslıyım. Her şeyi temizleyeceğim.
Oh no.
Temizlemeye başla. Hepsini ben yapmak zorunda mı kalacağım? Bunları almalıyım. Süpürelim.
Hey!
Daha hızlı çalış. Ben geldim. Ken geri döndü.
Yay!
Welcome.
Bu adil değil. Takvime baktın mı? Bugün doğum günün. Giyinmemiz gerekiyor. Allah'ım ne dağınıklık. Ne seçsek? Giyecek hiçbir şey yok mu? Unicorn. Gökkuşağı perdeleri. Perdeleri atölyeye alalım. Bir iç etek. Detayları hazırlayalım.
Gökkuşağı kaplamaları. Kanatları boyayalım. Bir ataç takalım. Bir taç alalım. Bir unicorn boynuzu. Kulaklar ve güller. Ufaklığı memnun edecek bir gökkuşağı kıyafeti.
Wow.
Kızım, bu senin için.
Wow.
Dene bakalım. Parlak kanatlar. Hemen giyeceğim. Gerçek bir unicorn. Rakun, ne yapacağını biliyorsun. Ufaklık tacı kapıyor.
Oh no!
Dur, o benim. Yakala onu. Geri ver.
Please.
Yakaladım seni.
Shoo.
İşte taç. Kostüm hazır. Hadi gidip kutlayalım. Karton rulolara ihtiyacımız var. Eva kağıdıyla saralım. Dantelle süsleyelim. İkinci katman. Kremayla süsleyelim. Unicorn! Süslemeler ve bir fiyonk. Nefis güzel bir peri masalı. Parti tüm hızıyla devam ediyor.
Yippee!
Yaşasın tatlılar. Bunu göreceğiz. Bir sürü hediye.
Good.
Hepsi bu değil ufaklık. Hayalin gerçek oldu. Bir klavye.
What?
Teşekkürler anneciğim.
Aha.
Herkes masaya otursun. Mumları üfleme zamanı. Hangi mumlar? Ne yaptın sen? Bu Mary'nin partisi. O senin için benden daha mı önemli? Ailemin tekrar bir araya gelmesini istiyorum. Evelina, burada ne yapıyorsun? Hadi eve gidelim. Vakti gelmişti. Burası çok sıkıcı.
Aha.
Tuhaf Barbie bebeği aldı. Benimle daha eğlenceli olacak. Yaşasın. Ailem tekrar bir araya geldi. Ne harika bir gün. Hay aksi. Çıngırağı mı düştü?
Huh?
Çocuk nerede? Stacy, tatlım. Başım. İyi misin? Kız gitti.
Oh no.
Benim bebeğim de mi kayboldu? Çocuklarımızı bulmalıyız. Kevin, neredesin? Stacy, hey! Nereye gittiler?
Hi there.
Tatlım, atla. Onu bulacağız. Hadi gidelim.
Goodbye.
Aa, ben ne yapacağım? Ken, Ken! Megafon olmadan beni duymayacak gibi.
Oh.
Burada bir sürü şey var. Bu kalem kullanışlı olacak. Kenara keselim. Sıcak havayla yumuşatalım. Sapı takalım.
Pembe olanı alalım. Bir dil ekleyelim. Biraz ruj sürelim. Dişler yapalım. Bununla her ses daha yüksek olacak. İşte burada. Ken, neredesin? Yardımına ihtiyacım var. Sevgilim. Tatlım, beni mi çağırdın? Ne oldu? Bebek kayıp. Hadi onu arayalım. Yo, yo, hadi bir çatışmaya. Bebeğimizi gören var mı? Çocuk kayıp mı? Olamaz. Orada ne oldu? Yardıma ihtiyacımız var. Lalilu, bize yardım et. Kalem tıraş mı? Parçalara ayıralım. Bıçak sökme operasyonu. Her şey yolunda gitti. Burayı keselim. Detayı bulalım. Sapı takalım. Bu para tabancası banknotlar atıyor. Bunu alın. Tam da ihtiyacımız olan şey. İlanların hızlı bir şekilde yayılmasına yardımcı olacak. Aa, bu bebek kaybolmuş. Bu çok üzücü. Kesinlikle onu bulacağız. Zavallı küçüğümüz. Arabayla daha hızlı.
Oh.
Anahtar bende. Araba mı istediniz? Hadi yükseltelim. Bu pembe suni kürkü alalım. Gövdeye yapıştıralım. Lalikadabra. Fileyi keselim. Barbie plakası. Yepyeni jantlar. Filmi soyalım. Yarım boncuklar ekleyelim. Yumuşak koltuklar. Bu parçayı çıkaralım. Güzel aile için pembe bir araba. Aa! Bir sürü yavru kedi. Hadi onları indirelim.
Yeah. Mm-hmm.
Buraya gel ufaklık. Daha iyi bir fikrim var. Onları yiyecekle çekelim. Pisi pisi.
Oh.
Afiyet olsun. Dahice. Ve şimdi doğru istasyona.
Let's go.
Bebeğimizi bulmamıza yardım edin.
Okay.
Bir renk seçelim.
Süslü makas. Çalışma zamanı. Simple Dimple. Fermuar. Bir makara. Farklı şekillerde boncuklar. Yumuşak pomponlar. Bebek buna bayılacak. Ufaklıklar. Bu sizin için. Eğlenceli, değil mi? Dikkatli ol. Şimdi sizin için yatıracağım. Yaşasın! Bir atlı karınca. Sizinle çok eğleniyorum ve mutluyum. Bu sırada karakolda
Hey.
haber var mı? Bize yardım edecek misiniz? Bir saniye, yapacağız. Lalelo. Hadi bu çekmeceleri alalım. Plastik kutuyu çıkaralım. Siyahı boyayalım. Gerçek bir canavar. Bir stand. Kabloları bağlayalım. Bu radarlı bilgisayar bebekleri bulmamıza yardımcı olacak. Bakalım. Bu da ne? Arama başladı. Park, işaret burada. Acele et.
Okay, let's go.
Çocukları kaçıran kişi yakınlarda.
Yes.
Bir bakalım. Aa, spor konusunda hep şanssızdım. Aramaya devam edelim. Burası çok büyük bir alan.
Yeah.
Her şeyi nasıl kontrol edebiliriz? Lego bu konuda bize yardımcı olacak. Doğru parçaları bulalım. İskeleti birleştirelim. Saç tokasını alalım. Bunları yırtalım. Bıçaklar hazır. Manikür lambasına. Güçlü bir drone her şeyi yukarıdan incelemeye yardımcı olacak. Drone'u kullanalım.
Okay.
Bu bebek herkesi bulabilir. Harika fikir. Hadi işe koyulalım. Bak, kaçıran kişi şurada. Koş!
Let's go.
Bu da ne? Bir drone mu? Olamaz. Polis buldu. Tutuklusunuz hanımefendi.
No.
Benim bununla ne ilgim var? İstasyona gelin hanımefendi. Ben hapse ait falan değilim. Çok geç. Şimdi bir fotoğraf çekeceğiz. Gülümse. Kutuyu boşaltalım.
Strafor köpüğü keselim. Boy ölçeri yapıştıralım. Kartonu küçültelim. Bir mahkum tabelası yapalım. Karakolda onunla ne yapacaklarını biliyorlar. Tabelayı sabit tut. Kıpırdama. Fotoğraf çekiyorum. Belki daha fazla poz vermeliyim. Sadece sabit olmasına ihtiyacım var. Oğlumuz nerede? İyi mi? İşte burada. Her şey yolunda. Çocuğumuzu buldunuz mu? Aa, bebeğim. Bu bir aktivite tahtası mı? Sadece oynamak mı istemiş? Bu bir yanlış anlaşılma. Ona bırakın. Ben sadece yalnız mıyım? Belki de onu affetmeliyiz. Lalilu, bak. Yuvarlak bir kutu mu? Topları çıkaralım. Ambalaj kağıdını alalım. Onları birleştirelim. Fırçayla boyayalım. Ojeyle kaplayalım. Barbie, al bakalım. Bu balon senin için. Vay canına. Teşekkürler. Bizi ziyarete gel. Kevin seni gördüğüne sevinecek. Ve Stacy de. Güveniniz için teşekkürler. Hay aksi, konfeti mi? <laughs> Dadımız olur musun? Sola, sağ. Lalilu kazandı. Ödülümüz pomponlar. Sevimli oyuncak ayı. Kareli bir fiyonk. Büyüleyici bir oyuncak. Anneler resepsiyon alanında çarpıştılar. Aa, acımasız Roxy ve tatlı Sue. Bakmak yok. Yaşasın kızım.
Huh?
Sen bir mucizesin. Bu da ne? Bu yeni üyelerini kutlayan bir rockçı ailesi. Kızım ağlama. Sizin en sevdiğiniz oyuncak hangisi? Yorumlara yazın. Aile mutlu. Merhaba küçük ejderha. Yüzüğü Eva kağıdıyla saracağız. Pipet kullanışlı olacak. Emziği ekleyelim. Şişeleri kaplayalım. Biberonları yerleştirelim. Bir besleme başlığı. Bebekleri beslemek çok kolay hale gelecek. Tatlım, bu şarkıyı sana ithaf ediyorum.
Bu harikaydı dostum. Babanın kollarına gel. Sorun ne? Belki acıkmıştır. Bir dakika. Biberonlu başlık. Bebeğim, beğendin mi? Görünüşe göre beğendi. Vay canına. Synthesizer'daki ilk solosu. İşte bu bizim kızımız. Grup, eve gitme zamanı. Woohoo! Yarış zamanı. Bitiş çizgisine ilk kim ulaşacak? Hayır, hız yapıyorlar. Polisler. Bir oyuncak araba alalım. Koltukları çıkaralım. Biraz plastik alalım. Suni kürkle kaplayalım. Direksiyonu takalım. Yan aynalar. Büyüleyici bir uzaktan kumandalı araba hazır. Kumanda dahil. Anne ufaklıkla parkta dinleniyor. Sürpriz! Uzaktan kumandalı bir araba. Atla tatlım. Hadi gidelim. Eyvah! Bir kaza mı?
Hey!
Telaşa gerek yok. Her şey kontrol altında. Bırakalım birlikte gezsinler. Çocuklar gerçek bir yarış yapıyor. Kim kazanacak? Çukurları silikonla dolduralım. Yarım küreler hazır. Eva kağıdı. Daireleri yapıştıralım. Kulaklık hazır. Kaç kulaklığımız var? Rockçı ailemiz için yeterli kulaklık var mı yorumlara yazın. Ufaklığa biraz müzik öğretelim. Bateriye ne dersin? Ben synthesizer'ı çalacağım. Harika evlat.
Hey!
Ses nereye gitti? Bu çok gürültülü. Hadi bunları takın. Herkes için birer kulaklık. Aile eğlenmeye devam ediyor. Ama artık kesinlikle kimseyi rahatsız etmiyorlar. Kestirmeye gidiyorum. Biraz polistiren köpük alalım. Güzel çimler. Birkaç çubuk keselim. Renkli bir çit. Tırmanma demirleri yapalım.
Üstüne küçük bir ev ekleyelim. Bu yavru kedi için ve diğer tarafta bir ejderha. Kaydıraklar ekleyelim. Rahat bir merdiven. Her çocuğun kendi zevkine göre bir oyun alanı var. Yürüyüş için ne mükemmel bir gün. Şuna bak, burası harika.
Wow.
Çok güzel. Ama diğer taraf biraz karanlık.
Hi. Wow.
Oynamak istiyorum.
Whoa.
Hadi birlikte oynayalım.
Yes, yes, yes.
Ben ejderha kaydırağını istiyorum. Ben kediliği alacağım. Ben ejderhaların kraliçesiyim. Bu güvenli mi? Bu harika. Böyle devam et evlat.
See.
Az önce atladım. Her şey yolunda. Senin tarafın daha eğlenceli görünüyor. Takas etmek ister misin?
Wow.
Nasılsın? Geri dönmek istiyorum. Herkesin zevki farklı. Kızlar arkadaş oldu. Bir piramit mi? Bir fikrim var. Flamingo'nun boynunu şekillendirelim. Boyayalım. Sevimli flamingo simidi. Tatlı aile havuz kenarında dinleniyor. Tatlım, sana bir hediyemiz var. Bir flamingo simidi.
Thank you.
Bacaklarınla tekmele. Aferin. Ne kadar tatlı.
Howie! Hey!
Ve işte misafirlerimiz geliyor.
Hello!
Hadi eğlenelim.
Yay!
Yüzelim. Kızlar suda vakit geçirmeyi çok seviyor. Bateri seti için ne seçmeliyiz? Pembe eva kağıdı. Uygun boyutta bir daire keselim. Eva kağıdı şeritler. Bam bam bam. Set monte edildi. Biraz daha detay. Bateri performansı unutulmaz kılacak. Rockçı aile bir konser veriyor. Yeni bateristimizi tanıtmak istiyoruz.
Hello.
Hayranlarımız için bir şarkı. Sesiniz gelmiyor. Ha? Zamanında yetiştik mi? Tatlım, ilk performansın için tebrikler. Aa, bu benim en iyi arkadaşım. Sahneye atla dostum. Çalmak ister misin?
Yes.
Sue, gel bize katıl. Kalabalık çok sevdi. İnanılmaz grup.